Merhaba sevgili arkadaşlar. Tekrar bu haftada kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati süperdir, keyfi yerindedir. Ee, şimdi hemen bakacağız. Ee, bakalım burçlarımızı e, neler bekliyor bu hafta için. Aynı zamanda katıl butonuyla alakalı olarak da size bir video çektim. Buraya bırakıyorum arkadaşlar. Yukarıya ya da videonun sonuna bırakacağım. Lütfen oradan da okuyun, e, okuyun demişim, dinleyin. E, ve e, bakın bakalım katıl butonunda neler var, sizleri neler bekliyor katıl butonunda. Peki hadi hemen başlayalım. Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler ve ay burcu yengeçler, bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Güzel. E, ailede, aile içerisinde iletişim güzel arkadaşlar. Bolca sevgi, şefkat ve huzurun yer aldığı bir hafta. Fakat e, özellikle yan yana, can cana emek verdiğiniz, bu eşiniz olabilir, iş arkadaşlarınız olabilir. E, birlikte bir şeylere göğüs geriyoruz, birlikte bu mücadeleyi veriyoruz dediğiniz birileri tarafından yarı yolda bırakılabilirsiniz. Ya da sizden e, böyle hem zamanınızı hem duygularınızı hem maddi anlamda çalıp çırpmak isteyen e, çok yakın arkadaşımdı ya ya da çok sevdiğim bir insan dediğiniz birileri olabilir. Aman dikkat keselim bu hafta. E, fakat güzel fırsatlar yok mu? Var. Özellikle de baba figürlerinden, ailedeki erkek figürlerden son derece destek aldığınız bir hafta. Evet, aman diyeyim. İhanetlere dikkat edin. Bu hafta aldanma, aldatılmalara dikkat edin. Ee, biraz böyle dediğim dedik, çaldığım düdük insanlarla karşılaşabilirsiniz. Benim isteklerim, benim duvarlarım, benim kurallarım, benim ilişkilerim, benim iletişimim diyen, sürekli ben diyen birileriyle karşılaşabilirsiniz. Bu da birazcık canınızı sıkabilir. Ya da arkadaşlar geçmişte kalan bir aşk meşk gönül meselesiyle alakalı ani bir gelişme yaşanabilir.
Aniden ortaya çıkabilir, aniden geri dönebilir gibi. Dikkatli olun. Zamanında size ihanet etmiş bir insanı da affetmenin çok bir manası olmadığını düşünüyorum. Çok dikkatli karar verin arkadaşlar. Peki sihirbazlarımıza da soralım bakalım bu hafta. Evet, kesinlikle e, eril figürlerden çok destekleniyorsunuz bu hafta. E, maddi manevi e, her türlü desteği alacaksınız. Aslında sizin biraz daha içsel, kendi içinizde kendinizle huzura ermeniz lazım. Ama bir türlü sizi rahat bırakmadılar ki siz de kendi içinize dönün, bir huzura erin, bir hayatı düşünün, siz kendi hayatınızı düşünün. Bir rahat bırakmadılar sizi yani. Siz aslında bunu istiyorsunuz. Peki, melek kartlarımıza bir soralım. Aklındakileri güvenle ifade et. Profesyonel birilerinden tavsiye al. Zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengelemen gereken bir haftadasın sevgili yengeç. Olumlama kartımız ne diyor? Bir de ona bakalım. Ben elimden geleni yapıyorum. Ben elimden geleni yapıyorum. Tabii ki bundan daha iyi nasıl olur da demeyi ihmal etmeyin. Unutmayın, hayatınızdan birileri çıkıyorsa artık sizin için hayatınızda görevi bitmiştir. Gitmek zorundadır. Bırakın gitsin. Ee, geri gelenleri de çok kapının dışında bırakın. Kapıdan içeri almayın derim ben. Ama yine siz bilirsiniz arkadaşlar. Peki, güzel bir hafta olsun. Mayıs ayı yorumlarında görüşürüz. Gelelim sevgili aslan, yükselen aslan ve ay burcu aslanlara. Hmm, bu hafta bir durup bakacaklar hayatlarına. Neredeler, ne yapıyorlar, ne yapmışlar, neler yaşanmış, neler olmuş, neler bitmiş, e, kendisine ne katmış, e, bu hayatta neyi başarmış, neyi başaramamış, hangi fırsatları kaçırmış, hangi fırsatları değerlendirmiş. Enine boyuna bu hafta düşüneceksiniz. Biraz içe döndüğünüz bir hafta ama yine de fırsat var. Bu fırsatı görmeyi tercih edin arkadaşlar. Elinizdekilere odaklanmayın. Size gelecek olana odaklanın. Elinizdekiler zaten elinizde, tamam mı? Size gelecek olan fırsatlara odaklanın ve gözünüzü dört açın diyorum ben. Güzel, verimli, bolluk, bereket gerek, e, bolluk, bereketin olduğu bir hafta. Sadece bazı şeylere olan bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Kadınlar tarafından son derece desteklendiğiniz bir hafta. Özellikle maddi olarak kadınlardan gelebilecek desteklere, fırsatlara açık olun. Dediğim gibi bakış açınızı biraz değiştirin bazı şeylere karşı. E, bolluğunuz, bereketiniz artacak arkadaşlar.
Peki bir de sihirbazlarımıza soralım bakalım onlar bize bu haftayla ilgili neler söyleyecekler. Evet, hak, adalet, hukuk konularıyla alakalı bir meseleniz varsa kesinlikle lehinize çözülecek gibi duruyor. Ee, hakkınızı alacaksınız arkadaşlar her türlü. Sabırlı olun, sükunetinizi koruyun. Ee, adalet sağlanacak, öyle söyleyeyim size. Peki melek kartlarım ne diyormuş bir bakalım. Su onlusu geldi. Çok güzel, mutlu bir aile hayatından bahseder. Duygusal ve maddi ihtiyaçlarının karşılandığı ve güvenilir kişilerle birlikte olduğunu anlatan bir karttır arkadaşlar. Çok güzel bir destek attı bize. Bir de olumlama kartımıza bakalım ne diyecek olumlama kartımız bizlere. Sahip olduğum her şey için minnettarım. Sahip olduğum her şey için minnettarım. Bütün bir hafta bu olumlamayı yapalım lütfen arkadaşlar. Ee, güzel bir hafta olsun. Kendinize iyi davranın. Arzu ederseniz aşağıya yorumlar kısmına olumlamayı yazarak da mühürleyebilirsiniz sevgili dostlar. Peki gelelim sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, Ay burcu Başaklara. Sizi bu hafta neler bekliyor arkadaşlar? Oo, bir kutlama var. Bir kutlama, bir zafer, e, rakiplerinizi yendiğiniz, rekabet içinde olduğunuz bir konu var ise bu konuyla ilgili kesinlikle zafer sizden yana olacak arkadaşlar. Ve mutlaka bir kutlama, bir sevinç, bir parti havası var. Ee, onun dışında da karşınıza çok güzel bir fırsat gelecek ama elinizdekilere çok odaklanırsanız o fırsatı göremeyebilirsiniz. O yüzden gelen bütün fırsatlara gözümü açmaya niyet ediyorum deyin mutlaka ve onları görmeyi tercih edin arkadaşlar. Evet, bolluk, bereket sizde de aynı şekilde e, bir konuyla ilgili bakış açınızı değiştirmeniz lazım. Bakın, geceleri sizi rüyalarınızdan kaldıran, uykularınızdan kaldıran, kabuslara gebe bırakan konu her neyse bu konuyla ilgili artık e, bakış açınızı değiştirmeniz lazım. Eğer ki yaparsanız gerçekten bu konu bu konuyla alakalı zaten kadınlardan yana çok desteklisiniz. Eğer bakış açınızı bir değiştirirseniz daha da destek alacaksınız ve bu konuyu Sıkıntı olmaktan çıkarıp fırsata çevireceksiniz. Yani sadece olaya bakış açınızı değiştirin arkadaşlar. Peki sihirbazlarımız neler söyler bize? Evet, kendi içine dönmekle alakalı bir kart geldi. Arkadaşlar bir birikmiş para gelebilir bu hafta size veya bir toplu para gelebilir. E, alım satım yapmak istiyorsanız güzel alım satım yapabilirsiniz. Veya uzun zamandır satmaya çalıştığınız bir şey varsa onu da satıyor olabilirsiniz. Ama yine de birazcık içinize dönün, birazcık bilinçaltınıza dönün bakalım bu hafta içinizde bir yerlerde neyle karşılaşacaksınız? Bu sizin için çok önemli bir bilgi olacak. Kadersel bir aydınlanma olacak, öyle söyleyeyim. Peki papatyalarımı beğendiniz mi? Hı, şöyle koyayım. Melek kartlarım ne diyor? Hemen bir bakalım. Mutluluk, huzur ve bolluk seninle, mutlu bir aile hayatı ve bir projenin başarıyla tamamlanması. Belki de bak bu uykularını kaçıran şey belki de bir iş projesi, bir, bir şey. E, yapamıyorum, edemiyorum, e, işte bir türlü bitmiyor, çok uğraşıyorum diye sızlanmak yerine belki bir kadından yardım talep ederseniz çok daha rahat ve kolay çözebilirsiniz. Bu hafta bolluk, bereket sizinle. Olumlama kartım ne diyor? Evet, bütün bir hafta her gün kalktığınızda bugün için heyecanlıyım olumlamasını yapın lütfen arkadaşlar. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi davranın. Ee, kendinizi bol bol sevdiğiniz bir hafta olsun. Mayıs ayı yorumlarında zaten görüşüyor olacağız. Sizden ricam, beğenilerim çok az kalıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, hatta katıl butonunda neler var neler yok onları da izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.